Arkadaşlar bakın böyle hasarlara plastik olduğu zaman macun çekmenize gerek yok. Şimdi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bir tane yüz yirmi zımpara aldım. Makine vuracağım. Dibine ineceğim şimdi. Bakın ufak tefek çizikler var. Onları gene zımpara yapacağım. Şimdi iki yüz kırk vuracağım. Şimdi dört yüz vuracağım. Bakın bitmiş hali bu da.
Bunun üstüne bir astar atacağım, o kadar arkadaşlar. Arkadaşlar normalde ben bunu yaş üstü yaşla da hallederim. Ama hani çok yorum yapan olduğu için normal akrilik astar atacağım. İşte kod farkı mod farkı yazanlar olmuş. Onlara istinaden. Normalde yaş üstü yaş atsak da buna olur. Çünkü en son beş yüz geçtim. Pürüzsüz. Sadece üstüne primer atmam lazım. Ki yaş üstü yaş güzel yapışsın diye. Şimdi maskesini yapacağım arkadaşlar.
Daha iyi yapışması için arkadaşlar. Kot farkı geliyor arkadaşlar şimdi. Bir kat yeter, iki kat uğraşmaya gerek yok. Zaten güzelce zımpara yaptım mı tamam. Arkadaşlar şimdi boyasını atacağım. O tarafta da aynı çizikler vardı. Oraları da aynı bu şekilde uyguladım. Kurusun bir kat daha bu şekilde atarım. Ondan sonra tek kat vernik uygularım. İkinci katı atıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi vernik atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bitmiş hali. Bu da bitmiş hali.